Selamun aleyküm abilerim, abalam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün traktör tanıtımları serisinin bu videosunda garajımıza yeni eklemiş olduğumuz Erkunt 110 Haşmet lüks traktörlerimizi tanıtacağız. Yanımda her zaman olduğu gibi emmoğlum var. Videoya geçelim. Emmoğlum traktörleri tanıtmaya başlasın.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Ama oğlumun dediği gibi bugün Erkunt traktör, Haşmet 110 traktörlerimizi tanıtacağız. Traktörlerimiz 2013-2017 model. Yalnız videoya başlamadan önce kanalımıza abone olursanız, şurada 2 saniye duralım. Bir abone olup bizi desteklerseniz çok iyi olur. Abone oldunuz mu?
Oldunuz mu?
Oldunuz mu abi? Videonun sonunda da beğenirseniz like atmayı unutmayalım. Şöyle bir traktörlerimizi bahsedelim. 2013 model Haşmet 110 lüks. Kısa bacak. Sabote mi ediyor?
Sabote ediyor videoyu ya.
Maşallah.
Evet.
Kısa bacak. Haşmet 110 lüks traktörümüz 2013 model. Dikişlerini daha aldırmadık.
Dur be. Kısa bacak. Bak. Kulaklarını çekerim sen. Niye videomuzu sabote ediyorsun? Videomuzu niye sabote ediyorsun? Şşş. Bir bak. Kızarın ha. Video bitene kadar havlamak yok. Bir havla ne diyorum bak ben sana. Hadi gidelim. Ya oğlum. Ne dedim ben sana? Git. Hiç korkmuyor da ya. Evet.
Evet tamam oğlum. Eski kasa, yeni kasa Haşmetleri tanıtacağız bugün. Aradaki farkları, iyi yönlerini, kötü yönlerini. Bugün video çekmemizi istemiyorlar galiba. Şurada bir duralım da.
Kim arıyor?
Efendim abicim. Tamam abi, 5 dakikaya çıkıyorum. Tamam abi. Yapma. Eski modelle yeni modelleri arasındaki farkları, iyi yönlerini, kötü yönlerini tanıtacağız. Güç performansını değerlendireceğiz bugün. Hangisinden başlayalım? Eski biraz daha mekanik olan traktörden başlayalım mı?
Olur.
Evet, yine her zamanki gibi bir dışını tanıtalım traktörün. 30 kilodan 10 adet 300 kilo 10 ağırlığı var. 4 tane aydınlatma farı, ızgaraları, hava ızgarası. Aydınlatma farları çok güzel. Geceleyin görüş açınızı Yani güzel bir aydınlatma sistemi var. Bu traktörümüzde LD ve eksantrik var. LD ve eksantrikten memnunuz. 2017 modelde yok. Garantisi daha bu sene bittiği için attırmamışlar. Bunu da bu sene aldık. Kendimiz attırmayı düşünüyoruz. Bayılma vesaire sorunları ortadan kalktı. Motora herhangi bir zararı yok. Kullanımı güzel, yani sürüş ve kullanımında kolaylık sağlıyor bu LDA ve eksantrik.
LDA nedir?
LDA pompa ayarı yapılıyor. Eksantrik de motorun üstündeki mili eksantrik deniliyor. Onu değiştirip başka bir eksantrik takıyorlar.
Anladım.
O işe yarıyor.
Bu da beygir ve motor gücünü arttırıyor.
Aynen artırıyor. Dediğim gibi bu traktör 120 beygire tekabül ediyor. Dönmeyen ön çamurlu. Diğer 17 modelde dönüyor bu. Bu sabit.
Dikiş attırmışsın.
Evet abi, daha dikişler söktüremedik. Façalı. Biraz ağır bir şey olmuş.
Pansuman yaptır, şu dikişleri aldır gari.
<laughs> Tamam. 28 jant ön tekerimiz var. Bu 2013 modelin tekerleri büyük. Yani 28'e 38. Bunlar opsiyonlu olarak geliyor. Yani biz bunu ikinci el aldık. İlk sahibi de sanırım opsiyonlu olarak bunları tercih etmiş. 3 adet 50 kilodan 150 kilo ağırlığı. Diğer tarafta da öyle, yani ön tekerlerde 300 kilo ağırlık var. Mazot depomuz 110 litre. İkaz lambamız, tepe lambalarımız, ön üstteki tepe lambamız. Aynamız sol ayna. Güzel, büyük. Yani güzel bir geniş bir aynası var. Arka tekere geçelim. 38 jant. Arka tekere geçmeden bir basamaklardan bahsedelim. 3 basamakla çıkıyoruz. Yüksek bir traktör. Biz 2 basamağa alıştık. 3 basamak biraz zor geliyor. Yani sürekli çıkıp indiğimizden. Dün ters çektik mesela. Bana son zamanlar, yani ilerleyen saatlerde bir zorluk yapmaya başladı. Kapısı çok güzel abi. Tik tak. Geçelim arka tekerine. 38 jant, radyal lastik, dubleks. 50 kilo arka tekerde ağırlık var. Sol çamurluğu çok güzel, çok sağlam yapmışlar. Yani gerçekten bu traktör fark ettiriyor bu çamurlukları özellikle. Arka sinyal fren lambalarımız. Cam suyu 8 adet çıkışı. 8 adet çıkışı. Kaldırma kolları. Bu traktör 5 ton kaldırabiliyor arkadaşlar. Orta kolu. Çekisi, asansörlü çekisi var. Bu traktör takozlu. 2017'de körük sistemi var. Bunda takoz. Ama tekerleri biraz inik olduğu için yani hoplama, zıplama vesaire yok. Traktör güzel. Diğer tarafına geçelim.
Burada hava çıkışları, fren hava çıkışları. 2 adet var bunda. Elektrik çıkışı burada. Burada fazlalık yağ atıyor sanırım. Yani bunda atmış. Oralar toz olmuş. Sağ çamurluğa gelirsek yukarı aşağı hidrolik kollarını kaldırma indirme düğmesi var. Kuyruk mili çalıştırma. Bunu 5 saniye kadar basıyorsunuz. Aktif oluyor veya 5 saniye kadar bastığınızda pasif, yani çalışmayı durdurabiliyorsunuz bundan. Yine aynı ağırlığı, 3 basamağı, ikaz lambaları. Sağ tarafta çalışma yerinde altta küçük bir tane daha aynamız var, dikiz aynası. Bunun çok faydası oluyor sılaj yaparken. Makinenin ağzını yani eğilip bakıp görmeden aynadan görebiliyorsunuz. Hava tankımız 2 adet koymuşlar. Bizim 80'likte 1 adette. Bunda 2 adet gerek duymuşlar. Yani bu traktörün hava kompresörü gerçekten çok ihtiyaç. Yani traktörde tozlandınız, kendinizi temizleyebiliyorsunuz. Traktör temizleyebiliyorsun. Tekerini şişirebiliyorsun. Yani gerçekten güzel bir özellik. Bunun Erkunt'un düşünmesi. Daha sonradan işte Başak falan da yaptı bunu. Güzel traktör. Şeyini açalım. Yapışmış, bayağıdır açılmıyor. Hava filtresi. Kuru tip. Yine açılımı basit. Tozlanmış biraz. Temizlenmesi gerekiyor. Buradan açıyoruz arkadaşlar. Mandallar. Dediğim gibi Erkunt'un iç gövdesi rahat ulaşabilecek vaziyette yapmışlar. Onda kullanımı kolay. Böyle çekip yukarı çıkartıp şöyle göstereyim. Havayla temizliyoruz arkadaşlar. Tekrardan yerine takalım. Bir de bu traktörde arkadaşlar LDA ile eksantrik var. Yani bu 120 100, 110, yani 120 125 beygire falan tekabül ediyor.
Ne diyor?
Tekabül.
Tekabül.
Tekabül ediyor. Bunu takalım yerine. Şurada küçük bir kornamız var. Ama bizim 80'likte havalı korna olduğu için onu satmadan sökmüştüm. Bunu taktıracağız en yakın zamanda. Arkadaşlar radyatörleri, yağ radyatörü, intercooler, normal motor su soğutma radyatörü. O tarafta. 4.4 Perkins motorlu.
450 Nm tork üretebilen Perkins motorumuz var. Yakıt bu traktörde düşük. Ana yolda biraz çok yakıyor. Ama diğer türlü tarlada çalışırken, silaj yaparken falan, yani 8 saatte bir depo veya 10 saatte bir depo harcıyor. Yani çok böyle 110'luk diye fazladan yakıtı vesaire yok. Çünkü 80'likle aynı motora sahip. Sadece torku ve beygir yükselmiş bu traktörde. Kaputunu da kapatalım.
Yani bu da arkadaşlar yaklaşık ağır işlerde, pulluk, çizer gibi işlerde dekarda 2 litreye yakın yakıyor.
Evet. Bazen 2 litre, ya şöyle söyleyeyim, tarlanın durumuna bağlı. Anız tarlada 40 dakika, anız tarla 2 saatte bitiriyor ve de 25 litre mazot yakıyor. Dizel çekiyor bu traktör. Ama mesela mısır yerinde veya pancar yerinde dediği gibi 2 litreye kadar çıkabiliyor. Yoncayı bozduk. Yoncada da 2 litre yaktı. 60 dakika yonca bozduk. Bir depo ayrıca bir de yani bir depo mazot harcadı. Öyle söyleyeyim size. İçinde bahsedeyim. Kullanışla sinyal lambamız. Köy yerinde pek kullanılmasa da sinyaller ana yola çıktığında kullanılıyor. Kornamız. Lamba. Traktörün çalışma kilidi var. El frenini çekiyorsun. Kontağını açıyorsun. Sonra şuradaki tuş ile basıp çalıştırıyoruz. Böyle egzozdan da bir sesini dinlettir. Ömer Arpat arkadaşımız güzel sesini. Ona da buradan selam olsun. Her videomuzda bizi destekliyor kendisi. Çok teşekkür ederiz. Sol aşağı köşede takviye vitesimiz, tarla yol. Bu iki vites kuyruk milinin devirlerini ayarlıyor. 540, 540 ekonomi, 750, 1000 devirleri var. Viteslere geçersek bu traktör heybetle, yani gerçekten güzel traktör yapmışlar. Vitesleri şu levyesi ileri geri shuttle gibi, yani geçişleri kolay bir vites. 4 vites. 1, 2, 3, 4. Gördünüz yani debriyaja basmasak dahi araba gibi tık tık tık. Yeşil düğme buçuk vitesi, high low deniliyor buna. Debriyajsiz tavşan kaplumbağa. Sağ tarafta aydınlatma, şöyle sileyim. Aydınlatma panelimiz var.
80'de tanıttıydık zaten, aynısı.
80'de tanıdık aynısı ama bu gerçekten güzel bir traktöre renk katıyor. Sağ dirsekte herhangi bir şey yok. Boş. Hava kompresörümüz dediğim gibi. Tüylerimiz falan bozuldu.
Hemen düzeltebiliyoruz abi. Sağ yukarıda teyip orijinal değil. Dediğim gibi orijinalleri iyi değil. Adam bir tane takmasın şey yapmış. Kabin içi aydınlatma. Buradaki düşmüş, dişi kırılmış. Bunu alıp gelip takacağız. Hemen senin üstünde bir klima şeysi var. Onu da 80'likte göstermiştik. 4 kademe. Kontağını açıp gösterelim istersen. Açıldı. Klimayı açıyoruz. Şu an 8 dereceymiş. Kütahya'da donuyoruz arkadaşlar. Bunun 2013 modelin tepesinde çift fan var. Soğutmasında faydalı oluyor. Gelelim bu traktörün en sevmediğim özelliklerinden biri. Gel. Arkada 8 adet çıkış var. Bu çubuklarla kontrol ediyoruz. Ama bu çubukların yeri çok kötü. Ve de kullanımı çok zor. Yani biraz sert. Konum acar parmak kası.
Acar parmak kası yaptırıyor.
Şu ikisiyle zaten şu ikisi daha zor. Kepçe de bu ikisinde takılıydı. Çıkartmak da zor geldi. İnan çok zorluyor. Bunu bu sağ tarafa alabilirler. 2017 almışlar. 2013 modelde sağ aşağıda, bu da çok zorluk yapıyor. Sılaj yaparken olsun vesaire. Evet, şimdi sağ hidrolik kontrol panelimize geçelim. Lifte. Kullanışlı, çok güzel. Abi aşağı indirme. Stopta duruyor. Yukarı kaldırma. Aşağı in, derinlik batmıyor mu? Tarla batmadı mı? Sonuna dayıyorsun abi, bu aşağıya zorla indiriyor. Gerçekten güzel. Bu arkadaş derine batmasını, yani derinlik batma ayarı, yani seviyesini ayarlıyor.
Seviyesine yani.
ACH, bu da hassasiyeti. Mesela zorlandı. Yavaş mı kaldırsın, hızlı mı kaldırsın? Sürekli kaldırıp indirsin mi? Bunun ayarı. Bunu traktör güçlü ekipmanımızda buna uygun olduğu için biraz daha kısıyoruz. Yani tarlada sert bir kısım varsa onu da söküp alsın diye. Yukarıya ne kadar kaldıracağını ayarlıyor bu çubuk. Ortaya getirdik. Arkada kepçe var. Çok yukarı kaldırıp camı patlatmamak için. Bu da hızlı kaldırıp indirme. Kolları yukarı aşağı hızlı kaldırıp indirme. Şunu aldınız mı gerçekten çok yavaş kaldırıyor. Yani yavaş kaldırıyor. Tavşana getirdiğinizde çok hızlı kaldırıyor. Gerçekten milimetrik ayarları var ve çok hoş. LS'deki gibi yani böyle zorluk yaşatmıyor. Kuyruk mili çalıştırma tuşumuz. Bunu da 5 saniye basınca çalışıyor, devreye giriyor. Çift çekeri düğmeli. Diferansiyel kilidi.
Daha sonra koltuğu rahat abi. Direksiyonu yukarı aşağı ayarlanabiliyor. İçi ileri geri. El frenimiz. Bu traktörün debriyajı normal sertlikte. <clears throat> Frenleri sert ve de biraz traktör ağır olduğu için 5 ton 300 kilo bu traktör. Sanırım biraz zor duruyor. Frenleri biraz yetersiz. Gaz yeri güzel. Başka bu traktörde gösterge panelini bahsedelim o zaman. Şöyle açalım. 3111 saatte, bize geldiğinde 2700 saatteydi. 400 saat çalışmışız.
Maşallah.
Maşallah. Daha hiçbir sıkıntısını görmedik. Erkuntlardan, 110'luklardan gerçekten memnunuz. Şöyle bahsedeyim. Hararete 30 devir saat. Mazot depomuz. İkaz lambalarımız burada. Şu an çift çekerde olarak gösteriyor.
El freni, evet.
El freni çekik olduğu için. Bunun frenleri arkadaşlar 4 tekeri birden frenleyebiliyor. Yani çift çekerde olmasa dahi freni çektiğinizde 4 tekeri birden devreye sokuyor. İkaz lambalarımız burada. Bu traktör çekiş olarak mükemmel. LDA ve eksantrik takmanızı öneririz. Bu kadar arkadaşlar. Sade, kabin içi geniş, konforlu, insanı güçlü hissettiren bir traktör. Diğer traktörümüze geçelim. Arkadaşlar bunun 16 dakika olmuş. 2013 Erkunt 110'u tek video yapalım. Diğerini de tek video yapalım. Şimdi biz diğerini de çekip peş peşe ikisini de yükleyelim. İkisini de aynı anda izleyebilirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi diğer videoya geçelim. <laughs>